Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size 2 gün önce paylaştığım Pixie sosyal medya platformundan kazandığımız Pix coinleri nasıl çekeriz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask hepinizde vardır. Yoksa da Play Store'dan ya da App Store'dan indirip kuruyorsunuz arkadaşlar. Ardından Pixie uygulamasına giriyoruz. Arkadaşlar şuradaki bakiye kısmını görüyorsunuz. Buraya bir kere tıkladım. 2.6 tane Pixie arkadaşlar burada çekilebilir bakiyem var. 164 tane Pixie de çekilemeyen kilitli bakiyem var. Arkadaşlar bunlar zaman zaman açılıyor ufak miktar olarak. Biz şimdi withdraw butonuna bir kere tıklayacağız. Burada diyor ki arkadaşlar en az bir tane Pixie çekebilirsin diyor. Buraya Pixie adresini ekle diyor. Neyse arkadaşlar adresimizi nasıl alacağız ve Pixie nasıl çekeceğiz o kısma geçelim. MetaMask cüzdanımıza öncelikle girişimizi yapalım. MetaMask'a girişimizi yaptık arkadaşlar. Şuradaki 3 çizgiye tıklayacağım. Buradan arkadaşlar browser'a tıklayacağım. Şuradaki arama yerine chainlist.org yazdım arkadaşlar. Aratacağım bunu. Gördüğünüz gibi sitemize girdik. Buradan Connect Wallet diyeceğim. Connect dedim. MetaMask cüzdanımı bağladım. Şuradaki arama yerine arkadaşlar Pixie yazıyorum. Kendi ağı olduğu için. Ara dedim. Evet arkadaşlar iki tane seçenek çıktı. Pixie Testnet ve Pixie Mainnet. Biz ana ağı kuracağız arkadaşlar. Add to MetaMask diyeceğiz. Onay vereceğim. Ağı değiştir dedim. Tekrardan Wallet'a girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pixie ağını MetaMask'a ekledim. Şuradaki butona bir kere tıklayacağım. Adresimi kopyaladım. Pixie uygulamasına geri geldim. Üst kısma adresimi yapıştırdım. Buradan all dedim. 0.0026 Pix kesiyormuş. Withdraw diyeceğim arkadaşlar. 15 günü içinde de hesabıma geçmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani 15 gün içinde hesabıma geçecek. Okey dedim arkadaşlar. Arkadaşlar az önce benden oluşturduğum bir tane şifremi istemişti. Onu da verdim arkadaşlar. Complete diyeceğim. 15 gün içinde hesabıma düşmesi bekleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar ekstradan söylemek istediğim bir diğer konu da hemen şöyle geleyim. Kullanıcı adım Ramazan Çiçek arkadaşlar Pixie uygulamasında. Burada attığım fotoğrafları beğenebilirsiniz arkadaşlar. Sizin fotoğraflarınızdan nasıl beğeneceğiz? Pek fazla kişi uğraşmıyor ama ben bunun üstüne düşüyorum arkadaşlar. Biz bir tane grup kurduk burada da. Şöyle sohbete geleyim.
Yeni yeni gruplar kurulmuş arkadaşlar. Şu grup bizim. Kolay Para X Pixie adında grubumuz var arkadaşlar. Buraya arkadaşlarımız fotoğraflarını gönderiyor. Ondan sonra biz de bunların gönderilerini beğeniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kendimize beğeni toplayacağız. Siz de bu şekilde beğeni toplayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan kişiler abone olsun. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.